Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla değerli kardeşlerim, ibadetleri dünyevi faydası olduğu için yapmak, mesela vücudun sıhhati için oruç tutmak caiz mi? İslamiyet'in emirlerinde ve yasaklarında kulların dünyaları ve ahiretleri için nice faydalar bulunmakla beraber ibadet ederken Allah Teala'nın emri ve kulluk vazifesi olduğunu niyet etmek, düşünmek gerekir. Böyle düşünmeden yapılan iş ibadet olmaz. Din ile ilişiği olmayan bayağı bir iş olur. Mesela namaz kılan adam Allahü Teala'nın emrini yerine getirmeyi ve kulluk vazifesini yapmayı niyet etmeyip namazın bir jimnastik, beden terbiyesi olduğunu düşünerek kılarsa namazı sahih olmaz. İbadet etmiş olmaz, spor yapmış olur. Niyet o kadar mühimdir ki dinimizin emrettiği bir şey dünya menfaati için yapılınca sahih ve makbul olmuyor. Dünya işi sayılıyor. Herhangi bir dünya işi de ahiret menfaati için yapılınca ibadet haline alıyor. Mümin hanımına verdiği bir lokmayla bile sevap kazanıyor. Bu durumu göz önüne alarak düşüncesini temizleyen ve niyetini düzelten bir kimse yiyip içmekte ve her türlü dünya işlerinde ahiret faydasını gözeterek sevap kazanmak fırsatını elden kaçırmaz. İnsanlar bütün işlerinde, hatta ibadetlerinde dünya menfaati, maddi kazanç aramaya alıştırılırsa menfaatperestlik, egoistlik hasıl olur. Halbuki İslamiyet nefslerin böyle kötü isteklerini yatıştırmayı, menfaatlerimizden fedakarlık etmeyi, ahlakın ve ruhun temizlenmesini, yükselmesini istemektedir. Selam ve dua ile.